Bak dün gece bana saat 2-2.30'a kadar geldiler. Doğu Türkistan uleması geldi. Büyük insanlar, hepsi alim. Yemen mezunu, üniversiteleri bitirmişler. Alim adamlar geldi. Oradaki bir eski medrese müderrisi geldi. Adamlar, bak siz burada rahat rahat oturuyorsunuz. Siz derken ben sizden rahat. Yani yiyoruz, içiyoruz. Adamlar perişan olmuşlar. Göçe mecbur olmuşlar. Şimdi diyorlar, 20 bin mescit yıkıldı. 20 bin. Çin gavuru, 20 bin mescit yıkıldı. 88 yaşında bir zat geçen gün Evliyaullah'tan işte Şeyh Efendi hapiste şehit edildi. Geçen hafta yine bir tane alim 82 yaşında şehit edildi. Bütün ulema, Kur'an yasak, ibadet yasak. Sabahın 8'inde topluyorlar, yemek yediriyorlar oruç tutmasın diye, içki içiriyorlar, ona kadar bırakmıyorlar. Ondan sonra gidersen git. Oruç yok. Durum bu. Yani adamlar, dedim bunun belgeleri var mı, video olabilir. İşte bazı çekimler Çinliler kendileri koyuyor. Adamı hapse atıyorlar. Hanımının yanına Çinli bir adamı tayin ediyorlar. Görevli, Çinli adam. Ona tecavüz ediyor. Kızlarımızı diyor, beğeniyorlar, hemen alıyorlar. Kızlarımızı alıyorlar. Kadınlarımıza musallat oluyor. Çünkü hapiste millet. Her yer hapishane yapmışlar. Bu İpek Yolu projesi oradan geçiyor diye asimilasyon yapacaklar. İşte orayı işgal edecekler. Zaten Rusya yardım etmiş o zaman, işgal ettirmiş bunlara. Doğu Türkistan ilk İslam devleti. Türklerin ilk İslam devleti. Türklerin. Efendim, bu insanlar orada Kur'an okuyamıyor, zikredemiyor. Yahu o kadar korku içinde yine bir Kur'an okumak için yalvarıyorlar. Canları bahasına Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar, oruç tutmak yasak. Biz burada her şey serbest, yatmışık aşağıya. Ya Allah sorar, başımıza bela gelir. Bu rahatlık bize battı. Bu Müslümanları unutmayalım, bunlara dua edelim. Ben dedim ne geliyorsa elimizden işte bir belgesel bir şey hazırlayacaklar televizyonda arkadaşlar. Çok büyük dertleri var. Allah Doğu Türkistan'a yardım eylesin. Allah Çin gavurunun zulmünden halas eylesin. Allah zalimleri zalimlere, kafirleri kafirlere taktırsın. Allah Amerika'yı onlara, onları onlara musallat eylesin. Allah birbirine güçlerini harcatsın. Allah Müslümanları sıyırsın Allah-u Teala. Bu mübarek gece hürmetine, 27. gece hürmetine, inecek Kadir gecesiyle melâike-i kiram hürmetine, Ruhul Emin hürmetine, Cibril Emin hürmetine, Ya Rabbi kurban olduğum. Biz Çin'den kimse baş edemez, Amerika'yla kimse baş edemez. Ancak sen baş edersin ya Rabbel Alem. Bu iş senin kudretin elindedir. Allah'ım bir anda bitirirsin bu işi. 35 milyon Müslüman inim inim inliyor. Irzları namusları perişan oldu. Yardım eyle ya Rabbi ya. Şimdi bu dertler var iken insan yani iştahı kaçmalı, uykusu kaçmalı, keyfi kaçmalı. Ben gece 300, 400 şekerim yani. Böyle cayır cayır yanıyorum. Ama adamların bir dertleri var.
Ya bu dertleri dinlemeden olmaz, ilgilenmeden olmaz. Bak Türkiye'de kaç tane dernek kurmuşlar, Allah muvaffak eylesin. Alimler Derneği kurmuşlar, alim olmayan üye yok. 70 tane ulema, hepsi büyük o alim. E şimdi bunlar topluyor. Daha biz ehli sünnet hocalar bir ulema heyeti kuramadık. İki toplantı yapıyoruz, üçüncüde öbürü korkuyor, öbürü resim vermeyelim, öbürü tweet atmayalım. Ne yapıyoruz biz ya? Biz ne yapıyoruz? Şeriatı muhafaza için toplanıyoruz. Bizim siyasetle işimiz yok, riyasetle işimiz yok, particilikle derdimiz yok. Biz millete din anlatacağız. Bize ne partiden pırtıdan ya? Herkes kendi bildiğini yapsın yani. Milletin aklı yok mu? Ama üç hoca bir araya gelip ehli sünnet heyeti kuramadık. Onlar burada gurbette 70 alim toplanmış heyet kurmuşlar. Allah mübarek eylesin. Darısı bizim hocalarımızın başına. Biri dama girmiyor, biri damdan çıkmıyor. Öyle olur mu ya? Şimdi biz birlik olsak Doğu Türkistan'a da yardım ederiz, Filistin'e de yardım ederiz, Yemen'e de yardım ederiz. Türkiye büyük güç. Velakin Yahudi, masonlar bizi perişan etmişler. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Ehl-i sünnete birlik beraberlik nasip eylesin. Şu bidat ehlinin televizyonlara çıkacak gücü kalmaması için. Şu ilahiyattaki bidat ehlinin, şu artık her şeyi inkar etmeye başladılar. Kur'an'ı bile değiştirmek istiyorlar. Bunlara fırsat verenlerin de, bunların da bütün gücünü, kuvvetini Allah iptal eylesin. Onun için duaları tutturacağız inşallah. Bu memlekette öyle ehl-i sünnet dışı borazan kimse öttüremeyecek inşallah. Bu ne ya? Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorsun. Hacıyım, hocayım çıkmış oraya. Kader yok, şu yok, bu yok, reform lazım. Kur'an eskisi gibi amel edilemez. Sen kimsin ya? Allah'ın dini, Allah'ın girdi bize ya sen. Bizim dinimizi mi değiştireceksiniz ya? Her gece birilerini çıkarıyorlar bazı kanallar. Bunlar dinlemeyin diyorum ama ne yapacak? Bir dinleyen var. Şimdi